Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelecek ve gelecek kaygısından bahsedeceğiz bugün. Gelecek bize kaygı veriyor. Bunun için de gelecekte rahat edelim diye bu dünya gibi bilinmezlerle dolu olan bir yerde geleceği bilebilme, yönümüzü tayin edebilme, tahminlerde bulunabilme, öngörüde bulunabilme adına bazı çabalara gireriz. Kendimizi mutlu edecek yarınlar oluşturmak için bugünden büyük çabalar harcarız. Bazen bu çabaları harcarken ciddi yorgunluklar, tükenmişlikler yaşarız. Bir şeyler bizi mutlu etsin beklentisi içerisindeyken uğruna emek harcadığımız insanlar bizim yaşadığımız zorlukları görmezden gelip daha da o beklentilerimizi hayal kırıklığına uğratabilen noktaya getirebilir. Bazen fazla çaba sarf ettiğimiz noktalarda reddedilmenin getirdiği, taşıdığı acıyı hissetmek gelecekle alakalı daha da kaygılandırır. Peki gelecek kaygısını nasıl yönetiriz? Bilinmezlikle nasıl oturabiliriz? Bugünkü konumuz. Düşündüğümüzde dünya tamamen bilinmez bir yer. Her şey çok hızlı değişiyor. Değişime uyum sağlamak bazen ciddi bir bedensel mücadele, zihinsel mücadele gerektiriyor. Bu değişim, bu gelişmelerle alakalı bazen takip edebilmek imkansız hale geliyor. Şimdi bunları kolaylaştırabilmek için, değişime, bilinmezliğe açık olabilmek için, önünü görebilmek için bazı metotlar, geleceği anlayabilme, geleceği anlamlandırabilme, gelecek kaygısından kurtulabilme adına bazı metotlar paylaşacağım sizinle ki karanlıkta rahat oturabilmek mümkün olsun. Peki geleceğe dair kaygı duymak nereden geliyor derseniz, gelecekte başarısız olacağımıza dair bir kuşkudan geliyor. Kuşku beynimizin yaşamda kalma mekanizmalarını tetikleyerek ya korkuyla daha kaçıngan, daha çekimser, daha içine kapanık kalmaya ya da devamlı telaş içerisinde bir şeyleri debelenme noktasında tutmaya, işkolik olmaya, bir şeyleri sürekli yapma telaşında olmaya iter. İkisi de kriz modudur. Sizinle bugün geleceğin bilinmezliği ve karanlığı ve kaosu ile ne tarz baş etme şekilleri geliştirebiliriz onlardan bahsedeceğim. Çünkü korku ve kriz modunda olmak kişiyi küçültür. Bunlardan birincisi korkuyla yüzleşmek. Bilinmeyene karşı korku çok tabii bir reaksiyon. Buna ilaveten korkunun sizi yönetmesine izin veremezsiniz. Korktuğumuzdan kaçtığımızda gelecek kaygısı kısa süreli azalıyor gibi görünüyor. Halbuki uzun vadede çok daha derinleşip karanlıklaşıyor.
Korkunun üzerine gitmeyen cehaletin esaretine kendini hapseder. Yeniliklere kapalı, daha geleneksel kalarak kendi kabuğunu kıramayan, o nedenle de kuralların katılığında yeni şeylere kapalı, esneklikten uzak bir insan haline gelir. İşte başıma şu gelirse, çocuğuma şöyle olursa, gelecekte işsiz kalırsam, SSA'larla yaşamak genişlemeye, büyümeye, olgunlaşmaya engeldir. Bunun yerine böyle olursa ne yapacağım diye sormak. Yani çocuğumun hayatıyla alakalı, işte gelecekle alakalı, şöyle şöyle olursa kendimi nasıl hazırlarım? Burada şimdi kendimizi ne kadar tanıdığımız sorusu da ortaya çıkıyor. Şimdi benim kendime hangi marifetleri katmaya ihtiyacım var? Yeni bir kültürde, yeni bir ülkede bir göçmen olarak düşündüğünde kendini ne tarz çabalar sarf etmen gerekiyor? Yeni bir dil mi öğrenmen gerekiyor? Burada çocuk yetiştiriyorsan çocuğunun gelişimsel süreçlerine biraz daha duyarlı mı olmam gerekiyor? Korktuklarımı korktuğum olarak kabul edip ben bu korkular içerisinde ne yapacağım sorusuna odaklanmak. SSA'lar kuşku içerir. Beynimize kuşku sinyali vermek demek, onu kendi haline bırakmak demek. Şu olursa bu olursa. Ama beynimize sınırlarımızı ve niyetimizi belirttiğimizde kuşku halinde ilkel bir baş etme metodundan daha işe yarayan metotlar geliştirebilme imkanına ulaşırız. Şu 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 olursa şunu yapacağım. Şöyle şöyle bir durum karşıma çıkarsa şöyle şöyle tedbir alacağım. Bu geleceğe dair kaygıyı büyük oranda azaltacaktır. İkincisi, odak noktanızı yoğunlaştırın. Nereye? Neyi kontrol edebileceğinize. Gelecek kaygısının en köklü sebebi kontrolsüzlük hissidir. Kontrolü kaybetmek, o algıda olmak kişiyi küçülmüş, çaresiz, kırılgan, yalnız hissettirir. Bu kişiyi büyüme, keşfetme zihnine ulaşmaktan alıkoyar. Onun için odaklandığın şeyi sadece kontrol edebileceğine getir. Değiştiremeyeceğin şeyleri tutunup kendini kaygan bir zemine bırakma. Onun yerine neyi başarabilirsin? Neye gücün yetiyor? Hangi alanda kendini biraz daha zorlayabilirsin? Bunlar zamanla küçük küçük de olsa işe yarar şeyler yaptığını görünce kendine özgüven kazanmana yardımcı olacak. Üçüncü madde, risk alımını azalt. Planlama yaparken olabilecek ihtimalleri, A, B, C senaryolarını gözünün önüne getir. Gelecek korkusu sadece bir tane neticeye takılı kalmaya yol açar. Olasılıkları göz önünde bulundurduğumuzda başına ne gelirse gelsin sana bir çıkış kapısı sağlanacaktır. Mesela yabancı bir ülkeye gelmişsin, bir göçmensin diyelim. İş arıyorsun ve birçok opsiyonu göz önüne getirmek zorundasın.
Belki 200 tane farklı işe başvuracaksın. Belki en başta bir yerlerde gönüllü çalışacaksın. Yaşamda belki başına ne gelirse gelsin yıkılmak zorunda olmadığına inan. Eğilirsin, bükülürsün, yorulursun ama o rüzgar, o felaket geçince tekrar dirilirsin. Korunaksız ve zayıf hissedersen, tek bir senaryoya odaklanırsan üzerine gelen her şey seni rahatsız eder. Birinin cümlesi, birinin bakışı, birinin reddetmesi, bir yerden kabul alamamak. Ancak kendini kuvvetli ve dirayetli tutabildiğin, alternatif opsiyonları göz önünde bulundurabildiğin ölçüde kendine farklı bir çıkış kapısı bulursun. Dördüncü madde atik ve uyanık olmak. Atik olmak demek, atılgan olmak demek, değişen ihtiyaçlara, şartlara hızlı adaptasyon geliştirebilmek demek, çevik olabilmek demek. Yeni kabiliyetler geliştirme üzerine düşün mesela, bir sertifika aldın, belki işte Photoshop'ı kullanmayı öğrendin, işte İngilizceyi belki hallettin, belki dedin ki kendine orta seviye bir İspanyolca da öğrenmeliyim. Bunu hem kendine özgüvenini artıracak bir kabiliyet olarak hem de yapmak istediğin işle alakalı değerini artıracak bir durum olarak gör. Ya da küçük çocukların var. Zamanla büyüdükçe ihtiyaçları değişiyor. Onların gelişimsel, dönüşümsel süreçlerine göre eğitimlere katılman, başlarına gelebilecek olayları, yüzleşebilecekleri durumları, onlara karşı kendini hazırlayabilmen, hızlı müdahale edebilmene ve geleceğe ümitle bakabilmene, olayların tamamen kalıcı olmak yerine bazı şeylerin geçici olduğunu görebilmene yardımcı olur ki hızlı cevap verebilirsin bu durumlarda. Beşinci madde öz bakım. Bilinmezlik kaygı bozukluğuna, yüksek strese yol açar. Bu durum senin sağlığını etkilerken tıkanıklık noktaları oluşturur. Tıpkı kan damarlarımızın tıkanması gibi. Bu da bir kör döngünün içinde dönüp durmaya sebep olur. Egzersiz yapmak bedenimizde yoğun olarak salgılanan stres hormonlarını temizlemeye yardımcı olur. Meditasyon, ibadet, mindfulness, yoga da rahatlamanıza yardımcı olur, kaygınızı azaltır. Sana destek olacağına inandığın biriyle konuşmak sana yeni bir perspektif, yeni bir bakış açısı kazandırmaya yardımcı olur. İngilizce'de bir tabir vardır. A problem shared, a problem halved diye. Yani paylaşılan bir problem yarıya indirilen bir problemdir diye. Bu da sana iyi gelecektir. Altıncı madde beklentilerini yönetmeyi öğrenmek. En çok mutsuzluğa sebep olan şey bu ilişkilerde olsun, iş yaşamında olsun, beklentilerin çoğu zaman gerçekçi olmaması ya da farklı beklentilerin olup bu beklentileri bir kotaya getirip büyütebilmek yerine birbirini iptal eden durumlara dönüşmesi sebep oluyor mutsuzluğa. Özellikle zorlayıcı dönemlerde olay ve durumları olduğuyla görebilmek, gerçek haliyle görebilmek yerine olması gerektiği şekillerde kıyasladığımızda mutsuz ve kaygılı bir hale geliyoruz.
Kendine şu soruyu sor. Kime göre olması gerekiyor? Beklentiler çok değişken. Kimsenin beklentisi kimseye uymuyor. Bir ilişkide bile bir partner işte şunları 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 istiyorum derken ötekisi diyor ki ben özgür olmak istiyorum ya da sadece vermek istiyorum. Şimdi karşıdakinden bir beklenti yok gibi görünüyor değil mi vermekte? Halbuki bazen istemek yerine sadece vermek de ne? Vermek istemek de bir beklenti değil mi? O yüzden beklentileri kendimize atfettiğimizde hedeflere dönüştürebiliriz. Aşırı verici bir insan mısın? Kendine nasıl verirsin? Vakit olarak, emek olarak, kendini geliştirme olarak. Anneler saçını süpürge etmeden önce kendi kimliğini korumalı diye düşünüyorum. Hedefleri, ilham aldıkları olmalı bir kişinin ya da alıcı olan insanların verebilme dengesine ulaşmaları, belki yine kendilerine bir şeyleri verebilme adına, diğer insanlara bir şeyleri verebilme adına sorular sorması. Bilinmezliği olduğu haliyle kabul ettiğinde, farklı senaryoları kendini esnetebildiğin bir noktada görebildiğinde, kendini atik tutabildiğinde, kaygı ve korkularının üzerine yavaş yavaş gittiğinde, sadece korktuğunu kabul ederek, yola devam ederek, tıpkı sisli bir yolda yavaş yavaş ilerler gibi kendi stres seviyeni yönetmeyi öğrenerek, bazen çok ilginç zamanlarda çok değişik stres yönetme metotları geliştirebiliyoruz. İnsan bu dönemlerde kendini kale almayı öğrenirse süreçte var olabileceği olan inancını da güçlendiriyor. Ve kendini öyle bir esneklik haline getirmelisin ki önüne ne gelirse gelsin vardır bir sebebi. Acaba nedir bunun sebebi, nedir bunun manası sorusunu kendine merakla sor. Yargılama yerine merakta kal. Çünkü merak keşif enerjisi verir, öğrenmeyi zevkli hale getirir. Eleştiri limitleyicidir. Şikayet kişiyi katılaştırır. Kendine çok iyi bak. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.